Roblox başlıyor.
Evet canlar, Roblox'ta bugün kağıt fayans oynayacağız. Doğru seçeneklere basarak oyunun sonuna ulaşacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum, kağıt fayanslara hoş geldiniz. Bu oyunda seviyenin sonuna olabildiğince hızlı ulaşmalısınız diyor. Gördüğünüz üzere canlar, bir sürü farklı seçenek var. Ortada gezen hayaletler falan var. Soru işaretleri var. Farklı farklı seviyeler var. Seviyeler birçok farklı fayans içerir. Her karenin farklı bir özelliği vardır. Dikkatli ol. Bazı fayanslar ölümcül olabilir diyor.
Bu çok kötü.
Oo. Şimdi bizim bunu hızlı bir şekilde tamamlamamızı istiyor canlar. Yavaş yavaş doğru fayanslara basarak gideceğiz. Evcil hayvan satın alabilirsin falan diyor ama rastgele dostum, tek tek deneyeceğiz.
Ama doğru fayanslar hangisi ya?
Şimdi oyun başladı. Mesela bak şu fayans var ya, ne bu? Geriye itiyormuş, gördün mü? Özellikler var. Şu fayans mesela, hepsini denemeyeceğim de ateş sanırım. Bak yanıyorum. Yanıyorum! Yukarıda canım var ya, canımı azaltıyor. Su yok mu su? Su yok mu su? <laughs>
Suya giremiyor muyuz ya?
Bir dakika, bir dakika dostum. Ne oldu? Şu ne?
Yanıyoruz hala.
Şu an ben hala yanıyorum. Herhalde ölene kadar yanacağım ya. Şu an karanlığa bastım. Göze basınca karanlık oluyordu. Öldüm tekrardan. Niye öyle oldu?
Tamam, sakin. Şimdi sakin sakin.
Bence de sakin sakin gidelim dostum bak.
Grilerden gitmeye çalış.
Yıldız ne? Aa, ne oldu? Aa! Bir dakika.
Ne oluyoruz?
İleriye gittik bayağı bir. Güzel. Ne, elime ne aldım?
<laughs> Bu ne? Elimizde bir belge var.
Bilmiyorum. Bu buna gönderecek. Bu ne?
Sayın hayaletler, elimizde belge var.
Su oldu ama o öldürecek. Bak rip yazıyor. Buraya geçmemem lazım. O zaman gülücüye basayım. Ne oluyor? Neyse, gülücük ne işe yarıyor bilmiyorum.
<laughs>
Buza da basmama gerek yok. Şu
Ya neye bastın yine?
yanlışlıkla bastım. Dur dostum bir dakika. Dondurur bu. Şu ileriye gönderir. Bu ne? Şu an üstünde durduğum ne dostum?
Eh dedik. Gittik mi, öldük mü, bittik mi?
Ne bilmiyorum.
Bak canımız azalmış ha. Hala da azalıyor.
Şu an güzel gidiyorum. Bak bu biraz tehlikeli. Şu yıldıza götürüyor. Güzel. Buraya götürüyor. Şu an bayağı da bir gittim aslında ya.
Allah, nereye geldik?
Bir dakika, hiçbir yere basmamam lazım.
Hayır, ölüm makinası o.
Şu ne? Bu ne? Bu bomba. Buraya şuna basmam lazım sanırım.
Bomba.
En basabileceğim o var.
Yapacak bir şey yok.
Bu ne?
Seç. Nereye gel?
Geriye mi attı beni?
Hayır ya, nereye gittik?
Bu geriye atıyor dostum. Bir dakika, şuradan gitsem bu buraya. Buraya, bu güzel. Bu buraya. Buza. Buza bassam o geriye atar. Mecbur şuna basacağım. Buna basacağım. Buna basacağım.
Eyvah, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Otomatik zıplama geldi. Ben zıplatmıyorum. Kendi kendine zıplıyor.
Hayır, sakın ona basma.
Ah.
Yandın ya.
Ya ama ben zıplamıyordum ya. Sonra bir anda durdu. Şu an ne oldu?
Uzaklara fırlattı bizi.
<laughs> Canlar, gidebildiğimiz kadar gittik en azından. Yavaş yavaş toplayacağız diye düşünüyorum.
Ya ben şey düşünüyorum şu an.
Kademe kademe.
Grilerden gidersen.
Ama dostum bak şuna basmak zorundayım mesela. Bu ne oluyor şu an?
Ne yapıyor bize şu an?
Fena değil.
Bize ne oldu?
Şu zıplatıyor bak, otomatik zıplatıyor. Güzel.
Döndüğü an hayır yanarsın.
Bu şuraya gitmemiz lazım. Güzel. Güzel.
Eyvah.
Bir dakika. Sakinim.
Gittik geri geldik.
Şu an.
Ya ne taraftı geldiğimiz yer?
Şuraya griye bir dakika dostum. Bir dakika sakin sakin gidiyorum. En azından şu an fazla uçuyorum. Şu problemsiz. Bura güzel.
Eyvah.
Güzel gittim. Güzel, sakinim. Hiç de sakin değilim aslında. Buradan nereye gideceğim?
Gidecek yer bulamıyoruz. Ocak mı acaba bunlar?
Güzel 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 güzel.
Hayır!
Ama o bir anda geldi ya. O bir anda geldi.
Bastın üstüne. Nereye geldik?
Dur no.
Ne oluyor?
Sakinim sakinim.
Bize ne oluyor ya?
Bir dakika, orası başlangıç, burası bitirmemiz gereken yer. Burayı geçemedik mi diyordum. Hayır bir dakika, bu ne?
Ne yapıyoruz biz şu an?
Şu an güzel gittim aslında. Zıplıyorum sınırsız. Şu da zıplama sanırım. Bak buralardan geçebilirim diye düşünüyorum.
Oo, bu çok iyi.
Güzel.
Çok daha ileriye zıplayabiliriz.
Şu ikiye zıplayayım. Güzel güzel.
Aa, git artık.
Şuraya. Güzel. Güzel. Şu an güzeldeyim dostum.
Hayır.
Bence iyi gittik.
Ölmek üzeresin.
Güzel. Şu an.
Ah.
Hayır ya.
Ah.
Hayır ya. Hayır ya.
Ah.
Hayır ya. Ben niye böyle oldu?
Şu arabayı alabiliyor muyuz?
Evcil hayvan alabiliyor muyuz? 500. Aa bir dakika, 500 yaptığımız zaman evcil hayvan açabiliyormuş. Arabayı alamıyoruz sanırım dostum.
Alsaydık keşke.
Bak sakin sakin. Bu şu önemli değil mesela. Bir dakika, nereye bastım? Bu şey yapıyor. Tam etrafı göremiyorsun ama şu an nereye gittiğimi bilemediğim için beklemek istiyorum.
Karanlık.
Başlangıç noktası burası ise ben şuna basarım. Bunlar bir şey yapmıyor değil mi? Bunlar ne yapıyor ya? Bunları anlamadım ki ben.
Ya nasıl değişiyor bu yerler ya?
Şu buz mu? Bu yavaşlatıyor. Bunun önemi yok. Bir dakika, yer yine değişti.
Ya niye öldük biz?
Şu an canlar oyun çok zor. Bu Roblox falan değil bence. Ay yine ateş aldım.
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Ne oldu bilmiyorum. Gidiyorum uça uça.
Yanıyoruz. Yanıyoruz. Söndürelim mi?
Tabi tabi.
<laughs> Yine karanlığa bak.
Valla şu an var ya yine karanlıkta gidiyorum ama bak. Oyunun sonuna geliyormuşum.
Böyle hobidik hobidik.
Şu an neredeyim bir baksam. Oo, yarısına gelmişim.
Oo, karart.
Şu güzel.
Karanlık olunca daha güzel gidiyorsun.
Şu güzel.
Öldük.
Ya şu an anlamadım. Neyse 180 paramız var canlar. Bak şuraya. Ya yanlışlıkla bastım ya.
Ya o sen de yana yana gidiyorsun.
Bak şuna basıyorum. <laughs>
Başa geliyorsun sürekli. At kendini madem baştasın. Ocaklara basıyorsun. Fırına basıyorsun. Geri yatıyorsun. <laughs>
Gidemiyorum ki, geriye atıyor bak, tamam mı dostum, onu her bastığında geriye atıyor. Bu böyle rastgele gidecek bir şey değil bence canlar. Bu imkansız bir şey. Ya bunlar rastgele gitme diye bir olay yok bence.
No no.
Ama birileri bitiriyor, tamam. Baksana bitirenler var. 2 dakikada falan bitiriyor adamlar.
Ya siz ne?
Nasıl bitiriyorsunuz? Hilesi mi var?
Olayın bug'ını mı buldunuz? Ya nasıl yanıyorsun ya?
Ya sen bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum ya.
Arkadaş nasıl yanıyorsun ya?
Şu göz karanlık iyi yani. Karanlıkta bir şey yok. Karanlık olmazsa sıkıntı.
Karanlık olmazsa mı sıkıntı?
Yani şu an hiçbir şey anlamadım canlar. Bu ileriye alabilir mi beni?
Ya şuna basmadan gitsene. O
İyice geriye alıyor.
doğduğun yere gidiyorsun.
Bak dostum bastım mı yine?
<laughs> Bastın.
Yak ya beni, yak.
Yak.
Yak beni, yakın beni, atın beni denizlere. Sakin sakin gitmem lazım.
Böyle de olmaz ki.
Bir dakika bak şuradan gidiyorum değil mi?
Ya şuradan diğer tarafından gir içeriye.
Şu beni geriye atmıyor. Bu ne?
Soru işareti ne?
Ne oluyor? Canımız da görünmüyor ki ne yaptığımızı bilelim.
Oo! Soru işaretine de gülücük.
Keşke. Hayır, yanan yerde bekledim ya.
Ben anlamıyorum canlar, çok nadir yani, giden falan varsa helal olsun. Gerçekten söylüyorum, bu imkansız bir şey.
Bitirmişler.
Nasıl bitirdiklerini de bilmiyorum. Biri bitirse de takip etsem. Ne oldu mesela, ben niye yine böyle oldum ya?
Patladık.
Bir anda değişiyor şey, farkında mısın?
Gülücük. Oh be. Oh.
Bak şura güzel.
Hop, yeniye gönderdi.
Sıkıntıyı anlamıyorum ki, ne olduğunu anlamıyorum.
<laughs>
Bir süre sonra kontrol edemiyorum. Şu an sonuna gelebilir miyim bir anda?
Hayır. Yanacaksın. Hayır.
Bir anda sonuna gelmiş olabilir miyim? Ha neyse, biraz ilerlemişiz, zıplıyoruz. Şu ne işe yarıyor dostum bak. Bu bir işe yaramıyor. Bu kalkan mı veriyor? Aa, bu kalkan veriyor.
Evet.
Kalkan veriyor. Güzel, elime bir şey aldım.
Aa, eline de bisküvit verdiler.
Bu kalkan versin. Gülücük. Güzel güzel. Gülücük gülücük. Smiley smiley smiley. Güzel. Güzel. Güzel.
<laughs> Sen çık oradan. Hayır.
Bura tehlike. Bura çok tehlike.
Yıldız. Yıldız ne yapıyor bize?
Bilmiyorum ne yapıyorsa.
Yıldız bizi geriye mi atıyor?
Şu an güzel yaptık. Şu geriye gönderiyor. Buna basmayın bak. O bidik. Güzel.
Ondan ona.
Bence şu an güzel gittik. Bir şey söyleyeyim mi? Yarısına geldik bak. Yarısına geldik. Canımız full herhalde. Bura değişecek mi? Şu ne? Buna hiç basmadık. Basayım mı?
Hayır, ocak gibi duruyor.
Bu ne?
O Burçin kişisi.
Bunlar zararsız gibi canlar. Bir dakika, şunu topladım. Şu geriye gönderebilir. Buradan nereye gidelim? Rip rip şunlar.
Karşıya işte aynısından.
Soru işaretine basabilirim. Şu güzel oldu.
Evet, hala oradayız.
Şu güzel. Ya kör olma hiç sıkıntı yok canlar. Yani dur dur, yanlış yere basmayın.
<laughs>
Tamam tamam, bura güzel. Şu neydi? Bunu hatırlamıyorum.
İşte üçgenden bir şey olmuyordu.
İnşallah zararlı bir şey değildir.
Tam çapraz.
Tamam, güzel güzel güzel. Buradan B'ye gidebilirim. Bir şey söyleyeyim mi? Bitireceğiz sanırım. Aa, ne oldu ya?
Ya ama var ya.
Yine ne oldu ya? Yine ne oldu? Bize ne oldu ya?
Ne yapıyorum? Büyük mü konuşuyorum?
Dur şurası bir dakika, başlangıç orası az kaldı.
Bitireceğimiz yerde çok az kaldı.
Soru işaretine basmayın bence.
Gülücüye bas.
Şu kısımdan
Biz niye bomba topluyoruz ki?
zarar olmuyor onlar, bir dakika. Onlar zararsız sanırım dostum, bak bunlar. Şu an bilmiyorum ne oluyorsa da. Yıldız problemli değildi değil mi?
Yok, yıldızdan şu diğeri.
Aa!
Aa!
Aa, bir dakika, niye? Çok mu geriye geldim? Hayır. Güzel.
Yok tamam, gelmedi. Şuradan devam et. Hayır, dur, dönüyor.
Dur dur dur. Şurası güzel. Burası güzel. Tamam, problem yok.
Kalkan yok mu? Kalkan basma ona.
Ona basma, o tehlike. Şunu alayım. Güzel. Bana ne oldu yine ya?
Nereye ışınlandık yine ya? Hayır ya.
Bak bak bak. Sona gelmişim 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 gelmişim. Çok az kalmış.
Dur dur.
Bir dakika.
Sakin. Sakin. Neredeyiz?
Ne oldu?
Ha.
Sona yaklaştım. Şu güzel.
Ha.
Şu güzel. Ama bunun devamı çok kötü.
Aa,
Aa! Aa, hayır.
nasıl oldu?
Hayır. Nasıl oldu öyle bir şey, bitiremedim.
Bitiremedin mi?
Niye öyle oldu?
Süre bitti.
Süre mi bitti?
Oyun süresi bitti.
Aa, şaka gibi. Bak şu zıplatıyor. Bu güzel. Bu güzel. Bunlara bas.
Tam işte ileriye gitmen lazım.
Bunlara bas. Buna bas.
Aynısına basman lazım.
Kör oldum.
Kör olduk. Nereye bastık?
Göremiyorum.
Hala körüz.
Göremiyorum.
Açın ışıkları. Ama ileriye de gidemiyoruz.
Şu güzel. İleriye mi gidiyorsun? Anam.
Yanıyoruz. Buz yok mu buz?
Söndürün beni.
Buza bas. Canın gidiyor, buza bas.
Ya fena değil aslında canlar. Biz bu işin mantığını çözdük de sakın sakın.
Al. İki hayalet arasında <laughs> kal.
Bu ne? Şuna basabilirim. Şuna da basabilirim. Şuna da basabilirim. Döndü ama tam havadayken gördün mü dostum? Yanlış bir şey gelseydi ya.
İşte böyle.
Bu ne? Bir anda niye bitti? Rip'e bastım. Yanlışlıkla da bir şey olmadı. Dostum güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Bir dakika sakin.
Ya ne oluyor yine ya?
Şu an ne oldu? Yine ne oldu ya? Yine ne oldu? Bize ne oldu?
Ya tam bitirecektik ya.
Ama oyun da bitemez ki yani o kadar kısa sürede.
Sürenin bitmesi ne denk geldi ya?
Bak şu aslında var ya güzel zıplatıyormuş bunlar.
İşte onlardan zıplayanlara doğru ilerlesen çok daha güzel olacak bak. Heh, heh, heh. Bence 2 dakikada bitirenler böyle <laughs> bitiriyor.
Çok güzel ilerledik.
Evet. Evet, yıldız değil.
Bu nerede? Şu an fena değiliz canlar. Böyle gidebiliriz bence de. Gülücüklerde problem yok.
Bassana şunlara, hoplaya zıplaya gidelim ya.
Şunlarda problem yok. Otomatik zıplama geldi. Otomatik zıplama geldi. Dur şuradan geçeceğim. Güzeliz. Değişmezse problem yok zaten dostum. Güzeliz. Şu ana kadar bayağı yine güzel gittik dostum.
Bunlar ne?
Nasıl geçeceğim buradan?
Ya ama niye böyle oluyor? Niye yandık yine biz? Ne oluyor ya? Şunlardan zıplaya zıplaya gitsene.
Hadi körüm, nereye zıpladığımı da görmüyorum.
Görümlü. Ya o kadar hava aldık ya.
Ama şu an nasıl yandım bilmiyorum. Canlar biraz önce bizim hakkımızı yediler. Azıcık daha süre verselerdi biz sonuna gelmiştik. Bence oyun çok tatlıydı.
Evet ya.
Bu tarz oyunlar sık sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.